Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Romina Markaroğlu Elvan. 3 yılı aşkın süredir Koç Üniversitesi Hastanesi bünyesinde çocuk ve ergen ruh sağlığı anabilim dalına bağlı olarak çocuklarla, ergenlerle ve aileleriyle çalışıyorum. Bugün sizlerle yeni okul dönemi yaklaşırken ebeveynler olarak çocuklarımız için nasıl bir yaklaşım, hazırlık ve planlama içinde olabileceğimize ilişkin bazı öneriler paylaşıyor olacağım. Öncelikle uzun bir yılı geride bırakmış ve bir sonraki eğitim yılının arifesindeyken bir önceki yıl nasıl geçmiş olursa olsun yeni bir sayfa açmanın önemini vurgulayarak başlamak isterim. Birinci sınıf bitmiş veya önemli bir sınav senesi geride kalmış olabilir. Unutmamalı ki bu yeni senenin bir önceki yılın aynen devamı veya aynen tekrarı olacağının garantisi yoktur. Çocuklarımız için yeni bir dönem başlıyor. Hedeflenen, beklenen sonuçlar alınamadıysa üzülmek, hayal kırıklığına uğramak çok anlaşılır. Ancak burada takılı kalmak yerine geçtiğimiz yıl bize neler söylüyor, çocuğun eksiklikleri, ihtiyaçları hakkında ne bilgiler veriyor, buralardan yola çıkarak şimdi ne yapabiliriz konuşmak ve planlamak çok daha yapıcı, gelişim yolunda çok daha önemli bir ilk adım olacaktır. Geçen sene neler zorlayıcıydı, ihtiyaçlar neler, bunları tespit etmek önemli. Bu şekilde aslında bir sonraki yıl için bir şeyler yapabileceğimizi düşündüğümüz zaman çocuklara da kendimize de şunu hatırlatmış oluyoruz. Değişim, tamir ve telafi imkanı her zaman mümkün. Bir önceki yılın problemleri evet akademik olabilir. Ancak akademik tarafın dışında şunu biliyoruz ki çocuğun bir de duygu dünyası var. Kaygı, korku süreçleri de yine biliyoruz ki öğrenme süreçlerini, bilişsel süreçleri, dikkat süreçlerini olumsuz etkiliyor. Okul sadece derslerin, akademik hayatın olduğu bir yer değil, aynı zamanda sosyal de bir yer. Okulda derslerin haricinde teneffüsler var, uzun öğle araları var. Derste parmak kaldırıp söz almak, öğretmenle göz göze gelmek, arkadaşlık kurmak için yeni tanıştığınız insanlarla konuşmak var. Yani örneğin sınıfta söz almakta zorlanan bir çocuk için her ders yeni bir kaygı unsuru olabilir. Veya arkadaşlık kurmakta çekinen bir çocuk için okul çok yalnız hissedilen bir yer olabilir. Veya ebeveynleriyle okul öncesi dönem için konuşuyorum. Henüz tam olarak ayrışamamış, evi, ailesini geride bırakmakta zorlanan, bezi bırakamamış, henüz yalnız uyuyamayan bir çocuk için okulun kapısından içeri girmek bir ayrılık kaygısını tetikleyen bir konu olabilir. O yüzden akademik tarafın dışında bu sosyal duygusal meselelere de kulak vermemiz gerekiyor yeni döneme başlarken. Sorun alanı eğer akademik ise eğitsel destek planlamak, eğer çocuğun dikkat ve öğrenme süreçlerinde bir güçlükten şüphe ediyorsak veya konuştuğumuz gibi sosyal duygusal problemler gözlemliyorsak bunlar için bir psikolog veya psikiyatrik konsültasyona başvurmak bu yol haritasındaki ilk adımlar olmalıdır. Tüm bunları işbirliği içinde yapıyor olmak, çocuğa anlatıyor olmak çok önemli. Çocuk neyi niçin yaptığını bildiği zaman uyum ve işbirliği de bir o kadar artacaktır.